Günaydın canlarım. Saat sabahın 5'i ve biz yollardayız. Yolculuğumuz başladı. Dualarınızı bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bir koşturmaca var. Sabah saat 5. Cizre yolculuğumuz başlamıştır arkadaşlar. Tam saat kaç saat sürüyor?
2 saat 15 dakika.
2 saat 15 dakika sonra oradayız. Orada görüşürüz. Artık dualarınızı bekliyorum. Hadi bize hayırlı yolculuklar.
Hadi hayırlı yolculuklar canım. Çok görürken
Evet canlarım, şu an bekleme alanında uçağımızı bekliyoruz. Bu şekil. Yolcular hep oturmuş, uçağımızı bekliyoruz.
Heyecan var mı?
Heyecan var. Heyecanla yolculuğumuzu yapacağız artık.
Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuk bekliyor bizi.
Evet, Allah güle güle gitmek nasip etsin diyelim.
Amin anneciğim.
<laughs>
Birkaç saat sonra Cizre'deyiz.
Evet, oradan da indiğimizde sizinle paylaşırız artık.
Sıfır uykuylayız bu arada arkadaşlar. Hiç uyumadık.
Aynen ya, hiç uyumadım.
Annemle beraber.
<laughs> Evet arkadaşlar, uçağımızı bekliyoruz. Bir de kendimi size göstermek istedim. Sıfır uykuyla hiç uyumamışım.
Aynen öyle anneciğim.
Bekleyelim bakayım uçağımız ne zaman kalkarsa artık yolculuğumuz başlayacak.
Evet, artık orada dinlenirsin canım benim.
Evet. Artık sabah orada oluruz yani.
Yeni bir maraton.
Evet. Oradan görüşürüz. Herkese öpüyorum.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz bitti. Şu an indik. Cizre'ye geldik. Burası gördüğünüz gibi. Evet, bakalım bugün gün içerisinde neler yapacağız.